Elon Mask, Mars yolculuğuna çıkacak astronotların muhtemelen öleceğini dile getirerek bilimsel tabanlı dünya gündemine damgasını vurdu.
Difficult, dangerous, good chance you'll die. <laughs> Excitement for those who survive. <laughs> That kind of thing.
Gerçekten Elon Mask doğru söylüyor olabilir mi? Ya da bunu neden söyledi diyerek bir araştırma yaptım. Bırakın Mars'ta koloni kurma aşamalarını, yolculuk aşamasında dahi astronotların hayatta kalmaları için çok ciddi bir çaba gerekecek. İşte Mars yolculuğunda astronotları bekleyen 5 tehlike. Ay'a yolculuk dahil henüz gerçek bir uzay yolculuğuna çıkılmadı. En çok bir haftada tamamlanan Ay yolculuğu tehlikeleri bakımından gelecekte gerçekleşecek bir Mars yolculuğuna kıyasla küçük bir gezinti sayılır. Çünkü Ay yolculuğunda dünya çok yakında ve karşılaşılan psikolojik ve lojistik sorunların hiçbiri gelecek Mars yolculuğu yoğunluğunda olmayacak. Böyle bir yolculukta beklenen ve düşünülenlerin çok ötesinde tehlikeler söz konusu. Örneğin Mars'a iniş yapmak, Ay'a iniş yapmaktan çok daha zor. Herhangi bir tehlike anında dünyadan yardım gelmesi hemen hemen olanaksız. Uluslararası Uzay İstasyonu'nda gerçekleştirilen uzay yaşam deneyimleri gerçek bir uzay yolculuğundaki tehlikelerin yanında tam bir çocuk oyuncağı kalıyor. Gerçi uzun dönemli olarak Uluslararası Uzay İstasyonu'nda yaşam deneyimine sahip onlarca astronot var. Onların yaşadıkları yerçekimsiz ortam, sıkı programlanmış çalışma ve egzersiz dönemleri, çok daha fazla çeşide ve taze gıdalara olanak vermeyen özel diyetler sonucu kazandıkları deneyimler elbette önemli ve değerli. Ancak bunların bizi Mars yolculuğunun tehlikelerine yeterince hazırlayacak yeterlilikte olmadığı kesin. Yine de Mars'a gitmeye kararlıyız. ABD Başkanı Kennedy'nin Ay'a gitmeyi kolay değil zor olduğu için istiyoruz dediği gibi Mars'a insanlı araçlarla gitmek zor. Hatta çok zor olduğu için bu yolculuğu hedefliyoruz. Ancak yeryüzünden ayrılış ve diğer bir gezegene inebilmek başlı başına çok zor ve tehlikeli bir iş. Üstelik yolculuğun bu iki aşaması arasındaki kısım da farklı türden tehlikeler içeriyor. Bunlardan en önemlisi radyasyon yüklü kozmik ışınlar. Başka bir gök cismine yola çıkacak astronotlar uzayda çok yüksek hızla her yöne hareket eden çok küçük atom altı parçacıkların bombardımanı altında kalacaklar. Hemen hemen her şeyi delip geçme özelliğine sahip bu parçacıklar canlı hücreler ve onların genetik malzemesi olan DNA'ya zarar verir. Bizler yeryüzünde atmosferin ve yerin manyetik alanının koruması altındayız. Ancak Mars yolcusu bir astronot gerekli korumaya sahip değilse çok ciddi oranda radyasyona maruz kalacak. Ve maruz kalacakları bu doz beyin hücrelerinde ve diğer hücrelerde geri dönülmez hasarlara sebep olacaktır.
Dar alanda aylarca süre geçirmek ise psikolojik sorunları beraberinde getirecektir. Uzun süreli bir aile gezintisinde bile ortaya çıkabilen anlaşmazlıklar bir Mars yolculuğunda ne türden sorunları çözmemiz gerektiği hakkında bize önemli fikirler verebilir. Aylarca sürebilecek yolculuklar esnasında astronotlar arasında ortaya çıkabilecek anlaşmazlıklar, sıradan tartışmalar uzay gemisi tayfaları için ölüm kalım meselesine dönüşebilir. NASA'nın 2016 yılında bir araştırma kurumuna yaptırdığı kültürel antropoloji temelli bir rapora göre Uluslararası Uzay İstasyonu'ndaki astronotlar için bir numaralı sorun birbirleriyle iyi geçinmek. Astronotların günlükleri de ana kaygının bu olduğunu gösteriyor. Mars yolculuğunda astronotlardan birinde bir şekilde bir virüs ya da bulaşıcı bir vaka ortaya çıkarsa ne olacak? Bazı mikroorganizmalar yerçekimsizlik, mikrogravite, uç sıcaklıklar, radyasyon gibi uzayın ölümsüz koşullarında hayatta kalabiliyorlar. Uzay araçlarını mikroorganizmalardan temizlemede kullanılan en dikkatli süreçler bile bazen başarısız olabiliyorlar. Yeni bir çalışma bunu gözler önüne serdi. İnsanlarda çok yaygın görülen bulaşıcı mantar hastalığına neden olan açık hava mantarının Uluslararası Uzay İstasyonu üzerinde de dünya üzerinde olduğu kadar kolaylıkla büyüyebildiği araştırmalarca gösterildi. Araştırmalara göre bu mantar uzayda kolayca yaşamını sürdürebiliyorsa çok daha öldürücü diğer mantar ve mikroorganizmalar da aynı başarıyı gösterebilirler. Eğer bu konuda başarılı olamazsak bir uzay gemisi dolusu astronotu dünya kökenli zararlı mikroplar tarafından öldürülmek üzere uzaya göndermiş oluruz. Filmlerde astronotların havada uçuşan su damlalarıyla oynaştığını ve kolayca ters taklalar attığını görmüşsünüzdür. Bunlara bakarak ağırsızlığın eğlenceli olduğunu düşünmeyin. Gerçekten bu durum çok ciddi bir olay. Yerçekimi yokluğu kasların ve kemiklerin bozulmasına, bir anlamda erimesine neden oluyor. Bunun sonucuysa bir dizi fizyolojik sorundur. Uluslararası Uzay İstasyonu'ndaki astronotlar günde en az 2 saat egzersiz yaparak kas erimesini önemli ölçüde durdurabiliyordu. Ancak kemik zayıflamasının ve erimesinin önüne geçmek mümkün değil. Mikrogravite koşulları insan vücudunu öngörülmez şekilde etkiler. Birçok astronot dünyaya dönüşü sırasında bulanık görme sorunu yaşadı. Bunun nedeni omurilik sıvısının hacmindeki artışın görme sinirine ve göz yuvasına yaptığı basınç olarak nitelendirildi. Sonuç ise hipermetrop gözler ve ilerleyen süreçte ise körlük olarak belirtildi. Diğer bir uzay tıp araştırması ise Uluslararası Uzay İstasyonu'ndaki astronotların omurga kaslarında uzaydaki görev dönemleri sırasında saptanan büzülme. Vücuda destek ve hareket için çok gerekli olan bu kaslardaki küçülme %19 civarında ölçüldü. Biz daha sadece yolculuk aşamasında astronotları bekleyen bu büyük tehlikeleri anlattık. Mars'a inmeyi başarırlarsa eğer, orada onları bekleyen onlarca belirsizlik ve bilinmezliği saymadık bile. Yaşayacağınız bir sorun için yardımın geleceği dünyanın sizden tam 225 milyon kilometre uzakta olduğunu düşündüğümüzde Elon Musk'a hak vermemek pek de mümkün değil.